Bazı anlar vardır ki, hayatımız boyunca bizimle kalır. Sessiz fısıltılar gibi, daima oradadırlar. On yıl önce, işte böyle bir gün yaşadım. Her şey, oğlum Emir ile yaptığımız basit bir sahil gezisi sırasında değişti. Eşim Mehmet o gün bize katılamamıştı. Onun için iş her zaman öncelikliydi ve zamanla yokluğuna alışmıştım. Ama o gün beklenmedik bir şey oldu. Beni kendim ve ailem hakkında yeni bir farkındalığa sürükleyen bir şey. Güneş sıcak ve parlaktı. Emir'le birlikte suya yakın, sakin bir yer seçtik. Havluları sererken, şemsiyeyi açarken bana yardım etti. Hatta bir şeyler almak için kendisi gönüllü oldu. Çok hızlı büyüyordu. Şimdiden on altı yaşına gelmişti ve bu beni hem gururlandırıyor hem de hüzünlendiriyordu. Zaman fazla çabuk geçiyordu. Onunla aramızdaki bağı kaybetmekten korkuyordum. Tıpkı Mehmet ile olduğu gibi. Denizi izlerken aklıma bir düşünce düştü. En son ne zaman ailecek gerçekten kaliteli vakit geçirmiştik? En son ne zaman anın tadını çıkarıp, günlük rutinin kaygılarını bir kenara bırakmıştım. O anda bir şeyleri değiştirmem gerektiğini anladım. Kendim için, çocuklarım için. Dalgın halimi fark eden Emir, merakla sordu. İyi misin anne? Onun ilgisi beni şaşırttı. Hafifçe gülümseyerek cevap verdim. İyiyim canım, sadece düşündüm de. Bunu daha sık yapmalıyız. Belki sadece ikimiz. Belki de baban da katılabilirse hep birlikte. Omuzlarını silkti ama yüzünde beliren hafif tebessümü kaçırmadım. Güzel olur bence. Basit bir konuşmaydı ama içimde bir şeyleri hareketlendirdi. Fark ettim ki, kendimi görünmez gibi hissetmeye başlamıştım. Hayatım adeta otomatik pilota bağlanmıştı. Mehmet'i ve ailemi seviyordum. Ama içimde bir boşluk vardı ve bunu doldurabilecek tek kişi yine bendim. O günlerden sonra küçük değişiklikler yapmaya karar verdim. Birlikte akşam yemeği yemek, ailece oyun gecesi düzenlemek, gün batımında yürüyüşe çıkmak gibi küçük ama anlamlı anlar yaratmaya başladım. Zamanla Mehmet de bu anlara daha fazla dahil olmaya başladı. Evimiz yeniden sıcak bir yuva gibi hissettirmeye başladı. Kahkahalar, sohbetler ve paylaşılan anılarla dolu bir yer. Emir'le yaptığımız o sahil gezisi sıradan bir gündü belki. Ama bende büyük bir değişimi başlatan kıvılcımı ateşledi. Zaman geçtikçe, ailemizi bir arada tutmak için verdiğimiz çaba hiç kolay olmadı. Mehmet'in işi hala yoğundu. Benimse kendime ayırmam gereken alan ve düşüncelerim vardı. Ama biz farkında olmadan adımlarımızı yeniden birbirimize uyumlu hale getirmeye başladık. Mehmet'in hemen değişmesini bekleyemezdim. Ama benim çabalarımı fark etmesi ve bunun onda da bir şeyleri uyandırması, her şeyi farklı bir noktaya taşıdı. O süreçte, kendi gücümü yeniden keşfediyordum. Hayatıma daha bilinçli bir şekilde dahil olmayı, ve çocuklarımla geçirdiğim anları gerçekten yaşamayı öğreniyordum. Emir de zamanla bana daha çok açılmaya başladı. Artık eskisi gibi. Eskiden sessiz ve içine kapanık olan Emir, artık düşüncelerini, hislerini ve hatta geleceğe dair endişelerini benimle paylaşmaya başlamıştı. Onun bu değişimini görmek beni gururlandırıyordu. Bir akşam hepimiz salonda oturuyorduk. Acelemiz yoktu. Bir yerlere yetişme telaşı olmadan, gerçekten birlikte vakit geçiriyorduk. Mehmet de o gün evdeydi. İş ile ilgili düşünmesi gereken hiçbir şey yoktu. Sanki sonunda bir denge kurmaya başlamış gibiydi. Birden yerinden kalktı. Yıllardır bir köşede duran ama hiç eline almadığı gitarını aldı ve yavaş, duygusal bir melodi çalmaya başladı. Bu, eskiden birlikte dinlediğimiz bir şarkıydı. Günlük hayatın koşuşturması bizi yutmadan önce. O ana kadar sessizce koltukta oturan Emir, babasının yanına geldi. Bir an ona baktı ve Mehmet bir şey söylemeden önce gitarı eline alarak o melodiyi öğrenmek istediğini söyledi. Basit bir an gibi görünüyordu ama benim için çok daha derin bir anlam taşıyordu. Bu, uzun zamandır görmeyi dilediğim bir bağın yeniden kurulmasıydı. Kocam ve oğlum, birlikte, aynı anın içinde, birbirlerine dokunan notalarla bağ kuruyorlardı. Bundan daha değerli bir hediye alamazdım. O gece yatağa uzandığımda içimi büyük bir huzur kapladı. Her birimizin, sessiz ama anlamlı bir şekilde, önemli olana odaklanmak için çaba gösterdiğini görmek beni rahatlatıyordu. Önümüzde hala zorluklar olacağını biliyordum. Ama artık doğru yolda olduğumuza inanıyordum. Kendimi hayatın akışına kapılmış, olayların kenarında duran biri olarak görmüyordum artık. Kendi hikayemin şekillenmesinde aktif bir rol alıyordum. Artık hayata daha olgun bir gözle bakıyordum. Ve biliyordum ki, güçlenmesi gereken bağlar, yeniden canlanması gereken duygular için hayat bize yeni fırsatlar sunuyordu. Bu bağlar aceleyle ya da bir zorunluluk hissiyle değil, sabırla, sevgiyle ve en önemlisi, her küçük anın değerini anlayarak yeniden kurulabilirdi. Aylar geçtikçe, evimiz yeniden bir yuvaya dönüştü. Konuşmalar daha samimi, bakışlar daha dikkatli oldu. Önceden hayatın koşuşturması altında kaybolan gerçekler, nihayet gün yüzüne çıkmaya başladı. Biliyordum, önümüzde hala aşmamız gereken zorluklar olacaktı. Ama artık yalnız değildim. En önemlisi, her şeye rağmen ailem yanımdaydı. Mükemmel miydi? Hayır. Ama gerçekti. Ve bu, her şeyden daha kıymetliydi. Mehmet'le daha çok konuşmaya başladık. Sadece günlük sorumluluklarımız hakkında değil, gelecekte hayal ettiğimiz şeyler hakkında da. Ve fark ettik ki, gerçek değişim yüzeyin ötesine bakmaya cesaret etmekle başlıyordu. Derine inmeye, gerçekten anlamaya ve en önemlisi, Değer verdiğimiz şeyler için mücadeleden asla vazgeçmemeye hazır olmak. Böylece, dönüşümün büyük adımlarla değil, küçük ama istikrarlı günlük dokunuşlarla gerçekleştiğini öğrenmeye başladım. Her küçük adım beni, olmak istediğim kişiye biraz daha yaklaştırıyordu. Çocuklarına gerçekten varlığıyla destek olan bir anne, eşine duyarlı bir hayat arkadaşı ve en önemlisi, kendi kalbiyle yeniden bağ kurmayı öğrenen bir kadın. Günler geçtikçe, içimizde yeni bir başlangıç hissi yeşermeye başladı. Bu ani bir değişim değildi. Aksine, yavaş, neredeyse fark edilmeden ilerleyen bir yeniden inşaydı. Daha önce göz ardı ettiğimiz küçük şeyler, yeniden hak ettiği değeri buluyordu. Mehmet'in gülümsemesi, basit ama içten görünüyordu artık. Emir'le sohbetlerimiz daha doğal akıyordu. Sanki birbirimizi yeniden keşfediyorduk. Yine de, içimizde kırılgan bir şeyin varlığını hissediyorduk. Dikkatle, incitmeden, üzerine titrememiz gereken bir şey. Ama gerçek şu ki, zaman ve sabır, içimizde taşıdığımız görünmez yaraları yavaş yavaş iyileştirmeye başlamıştı. Eskiden soğuk ve mesafeli olan iletişimimiz, artık sıcak ve huzur veren bir paylaşıma dönüşmüştü. Büyük jestler değil, küçük ama anlamlı sevgi gösterileri yavaş yavaş hayatımızın bir parçası haline gelmeye başlamıştı. Emir artık on yedi yaşındaydı. Öncekinden çok daha özgüvenli ve açık bir genç oluyordu. Babasıyla arasındaki mesafe giderek kapanıyor. Benimle olan ilişkisi de daha derin bir hal alıyordu. Bazen sessizce onu izlerken, zihninden neler geçtiğini anlamaya çalışıyordum. Ergenlik dönemi hızla değişimler getiriyordu. Ve içten içe bir gün benden de uzaklaşacağından korkuyordum. Ama gözlerinde farklı bir şey vardı. Sanki birlikte yürümeye devam etmeye istekliydi. Artık korkularını, geleceğe dair belirsizliklerini ve seçimlerini benimle paylaşmaktan çekinmiyordu. Biliyordum ki en büyük sınavım, ona kendi doğrularımı zorla kabul ettirmeye çalışmak değil, onu gerçekten dinlemek ve kararlarında destek olmaktı. Bir anne olarak görevim, onun önüne bir duvar örmek değil, ona sağlam bir dayanak olmaktı. Mehmet'le olan bağımız da giderek güçleniyordu. Konuşmalarımız, her ne kadar henüz istediğim kadar derin olmasa da, artık bir rutin içinde akıp gitmiyordu. Sadece faturalar ya da günlük sorumluluklar hakkında değil, kendi hayallerimiz ve geleceğe dair beklentilerimiz hakkında da konuşmaya başlamıştık. Elbette, hala kendini işe kaptırdığı günler oluyordu. Ama artık çaba gösterdiği belliydi. Ve ben de çabalıyordum. O akşamlardan birinde, her şeyin sakin olduğu bir vakitte Mehmet eve erken geldi. İçeri girdiğinde yüzünde mahcup bir gülümseme vardı.
Hiçbir şey söylemeden yanıma geldi. Ben mutfakta akşam yemeğini hazırlıyordum. Ama o an beni şaşırtan bir şey yaptı. Elimi tuttu ve sessizce beni salona götürdü. Ne olacağını bilmiyordum ama içindeki naziklik, uzun zamandır hissetmediğim bir şekilde kalbime dokundu. İhmal ettiğimi biliyorum, dedi. Gözleri samimiyetle doluydu. Ama gerçekten daha iyi bir eş, daha iyi bir baba olmak istiyorum. Sadece fiziksel olarak değil, her anlamda yanınızda olmak istiyorum. Seni seviyorum. Bunu bazen kelimelerle ifade etmek zor geliyor ama bilmeni istiyorum. O an ne diyeceğimi bilemedim. Sözleri, uzun zamandır beklediğim bir rahatlama hissi verse de içimde bir korku yükseldi. Ya bu sadece bir deneme ise? Ya yine eski alışkanlıklarına geri dönerse? Geçmişin yaralarının yeniden kanamasından korkuyordum. Ama o an, inanmayı seçtim. Sözcüklerden çok, eylemlerin konuşmasına izin vermeye karar verdim. Ve hiçbir şey söylemeden, sadece ona sıkıca sarıldım. Bazı anlarda kelimeler gereksizdir. Dokunuşlar her şeyi anlatır. Zaman ilerledikçe, hayatımızda beliren küçük değişimler kök salmaya başladı. Emir'le olan bağım da farklı bir olgunluğa erişti. Kendisine gerçekten değer veren, onu anlayan ve saygı gösteren insanlarla arkadaşlık kurdu. Artık kaybolmuş bir ergen değildi. Kendi yolunu çizen ama aile bağlarını da koparmayan bir gençti. Biliyordum ki gelecek, zorluklarla dolu olmaya devam edecekti. Ama artık kendime daha çok güveniyordum. Ayaklarımızın altındaki zemin artık daha sağlamdı. Bir zamanlar tehdit gibi görünen zaman, şimdi bizim müttefikimiz olmuştu. Kaybedildiğini sandığımız şeyleri yeniden inşa etme fikri artık gözümü korkutmuyordu. Tam tersine, bu süreç, bizim için gerçekten önemli olanı yeniden keşfetme fırsatı gibi geliyordu. Bir akşam, sakin geçen bir yemeğin ardından, Mehmet ayağa kalktı ve pencereye doğru yürüdü. Ufka birkaç saniye boyunca baktı. Sonra bana döndü. Biliyorum, mükemmel değilim dedi. Ve önümüzde hala uzun bir yol var. Ama sana söz veriyorum. Birlikte olduğumuz sürece elimden gelenin en iyisini yapacağım. Çünkü seninle geçireceğim tek bir anı bile daha fazla kaybetmek istemiyorum. Sözleri içi boş vaatler gibi gelmiyordu. Gerçekten kalpten söylüyordu. Bu bana umut verdi. Artık kusursuzluk arayışında değildim. Benim için önemli olan, adanmışlık, içtenlik ve gerçek sevgiydi. O gece, hepimiz için zor bir dönemin sonuydu ama aynı zamanda yeni bir başlangıcın ilk adımıydı. Evimizde var olan sevgi, artık yeniden büyümesi ve yeşermesi için gereken alanı bulmuştu. Zamanla bu yeniden yapılanma hissi daha da derinleşti. Bir zamanlar sessiz ve soğuk gelen ev, şimdi tekrar sohbetlerle ve kahkahalarla doluydu.
Gürültülü ya da abartılı değil, aksine huzurlu bir şekilde, uzun zamandır ihtiyaç duyduğumuz sıcaklığı geri getiriyordu. Emir, yetişkinliğe doğru adım atarken, hayatıyla ilgili önemli kararlar almaya başlamıştı. Gözlerindeki ifadede heyecan ve belirsizliğin karışımını görebiliyordum. Dış dünyaya artık daha bilinçli ve sorgulayıcı bir gözle bakıyordu. Bu konular hakkında konuştuğumuzda hala benden fikir alıyordu. Ama artık kendi bakış açısını da şekillendiriyordu. Mehmet ise işine olan bağlılığını sürdürüyordu. Ancak onda gözle görülür bir değişim vardı. Artık eve yorgun ve düşünceleri başka yerde bir adam olarak dönmüyordu. Daha çok anın içinde olmaya çalışıyordu. Bazen yemek masasına oturup günümün nasıl geçtiğini soruyordu. Ya da söylediğim bir şey hakkında kısa ama anlamlı bir yorum yapıyordu. Küçük şeylerdi. Ama bunlar onun gerçekten çaba gösterdiğini gösteriyordu. Gerçekten yeniden bağ kurmak istiyordu. Bu da bana devam etme gücü veriyordu. Kendi dönüşümümün de farkına varıyordum. Yavaş yavaş, kendime daha fazla özen göstermeyi öğreniyordum. Mutluluğumun sadece başkalarına bağlı olmadığını anlamaya başlıyordum. Yıllar boyunca kendimi o kadar çok vermeye alışmıştım ki içime bakmayı, kendi ihtiyaçlarımı tanımayı unutmuştum. Şimdi, kendimle ve başkalarıyla ilgilenmek arasında bir denge kurmaya çalışıyordum. Bedenimi, duygularımı dinlemeyi ve kendime nefes almak için zaman tanımayı öğreniyordum. Böyle anlardan birinde, balkona çıktım ve ufka doğru baktım. Manzara beni rahatlatıyordu ve hafif esen rüzgar, sanki tüm belirsizliklerimi alıp götürüyordu. Ve o an, nihayet kendimize bir şans tanıdığımızı hissettim. Birlikte büyümek ama aynı zamanda birey olarak gelişmek de rahatlatıcıydı. Mehmet, beni balkonda dururken gördüğünde yaklaştı ve hafifçe gülümseyerek sordu. "İyi misin?" Ona baktım. Hissettiğim tüm duyguların ağırlığını içimde taşıyarak derin bir nefes aldım ve cevap verdim. Evet, hem de fazlasıyla iyiyim. Minnettarım. Minnettardım. Birlikte öğrendiğimiz dersler için. Önümüzde uzanan yol için. Ve en çok da buraya kadar gelebildiğimiz için. Attığımız her adım, karşılaştığımız her zorluk bizi şekillendirmişti. Hiç beklemediğimiz bir şekilde. Evimizi artık ilgisizlik ya da çözülememiş kırgınlıklar tanımlamıyordu. Burası artık bir öğrenme ve paylaşım alanına dönüşmüştü. Barışmak, affetmek aniden gerçekleşmemişti. Bu, birlikte olgunlaşmayı gerektiren bir süreçti. Emir, ergenlik döneminin çalkantılarına rağmen, sorumluluk sahibi ve duyarlı bir genç adam olmaya başlamıştı. Gelecekte kendi mücadeleleri olacaktı. Bunu biliyordum. Ama içten içe, onun artık bu mücadelelere daha hazırlıklı olduğunu hissediyordum.
Bir zamanlar içine kapanık olan oğlum, artık ne istediğini bilen, kendi duygularını anlayan ve gerektiğinde yardım istemeyi bilen birine dönüşüyordu. Mehmet'in de hala öğreneceği çok şey vardı ama çabası gözle görülür derecede belirgindi. Bazı günler hala işine fazlasıyla gömüldüğünü fark ediyordum. Ama artık küçük anlarda da olsa gerçekten var olmaya özen gösteriyordu. O, sadece aileyi maddi olarak destekleyen biri olmak istemiyordu. Gerçekten bir eş, bir baba olmak istiyordu. Bu da benim için her şeye değerdi. Bazen yemek masasında sessizce oturuyorduk. Ama bu, rahatsız edici bir sessizlik değildi. Aksine, kelimelere ihtiyaç duymayan, içinde binlerce anlam barındıran bir sessizlikti. Artık sözler değil, eylemler bizim yerimize konuşuyordu. O akşam, yine sıradan ama anlamı büyük bir yemeğin ardından, Mehmet bana döndü. Sıcacık, içten bir gülümsemeyle gözlerimin içine bakarak fısıldadı. Her şey için teşekkür ederim. Bizden vazgeçmediğin için. Ona gülümseyerek karşılık verdim. O an fark ettim ki, geçmiş bizi buraya, bu ana taşımıştı. Ama artık geçmişin bizi tanımlamasına izin vermiyorduk. Acının yerini yeni bir başlangıç almıştı. Daha güçlü, daha gerçek bir başlangıç. Evimizi huzur dolduruyordu. Ve çok uzun zamandır ilk kez kendimi gerçekten evimde hissediyordum.